Ünvan ü'yle yazılıyor. 2. Ünvanlar büyük. Saygınlık bildiren kelimeler büyük. 3. Akrabalık adları herkes tarafından tanınan bir lakap olduğu zaman büyük. Ve mevki, makam adları yanında isim olmadan da büyük yazılır. 2. Bir sözcükte yapım eki varsa o kelimeye asla kesim işareti gelmez. 3. Dini kelimeler büyük yazılır. Allah, Tanrı, ilah benzetme yapılıyorsa küçük ama dini olarak kullanıyorsa büyük yazılır. Ve şuna dikkat etmeni istiyorum. İki kelimelik tamlamalarda ikinci kelimede lerler varsa kelimeler küçük yazılır. İkinci kelimeler. 4. Ve şurada taşıyamadıklarım büyük, taşıyabildiklerim küçük. Tek istisna kıta ve iyelik eki olduğunda ek ayrılmaz. Coğrafi terimse büyük, değilse küçük. Coğrafi terimler, bak bunlar istisnaydı. Bunlar dışında kalan Merkür, Venüs, ne bileyim işte Jüpiter, kuyruklu yıldız, Samanyolu, bütün coğrafi terimler büyük. Sadece uzay ve göktaşı küçük ve göktaşı ayrı. Alacakaranlıkta ayrı yazılacak. Farkında mısınız? 4 madde anlattım. Her biri defalarca sınavlarda sorulmuş. Yani bizim çalıştığımızla ÖSYM'nin sorduğu yerler farklı oluyor. Ve soru bankalarının arkamda gördüğünüz tabloyla alakası yok. Sorduğu sorulara bakarsanız. O yüzden işimiz ÖSYM, işimiz sizlere doğru yaptırmak. Sizi seviyor. İkinci videoda görüşmek.